Bu sevimli mi sevimli köpeklerimiz sakin, meraklı, sahibinin memnuniyetine önem veren, vefakar bir köpek cinsidir. Egzersiz ihtiyacı yüksektir. Oldukça akıllıdırlar ve eğitimleri kolaydır. Sahibini memnun etmek isteyen karakterleri sayesinde uyumlu bir yapıya sahiptirler. Büyük bir ırk olmasıyla beraber fazlasıyla güçlüdür. Dünyanın en iyi yüzücü köpekleri arasındadır. Ayrıca çok iyi koşucudur. üç saniye içinde saatte ortalama yirmi beş kilometre hıza ulaşabilir. Egzersiz ihtiyacı orta üst seviyededir. Labrador, uysal ve zeki bir köpek cinsi olduğundan ev halkı için ideal bir köpektir. Isırma ve havlama huyu yok sayılır. Duygusaldır ve her köpek gibi sevgiye ihtiyacı olan bir yapısı vardır.